Okyanusların soğuk ve derin sularında adeta başka bir evrenden gelmiş gibi görünen bir canlı yaşar. Clione limacina, yani deniz meleği. Saydam vücudu ve zarif kanatçıklarıyla süzülse de aslında bir avcıdır. Küçük salyangozları yakalayıp tüketir, doğanın acımasız döngüsünde yerini alır. İlk evrelerinde kabuklu olan Clione'lar zamanla bu kabuğu kaybeder ve şeffaf bir yapıya kavuşur. Yani aslında onlar kabuksuz pelajik salyangozlardır. Genellikle kutup sularında yaşarlar ve sadece birkaç santimetre boyundadırlar. Hem bilim dünyasında hem de sanatta ilham kaynağı olmuşlardır. Bazı kültürlerde okyanusun hayaleti olarak anılırlar. Clione limacina hem melek gibi zarif hem de doğanın acımasız döngüsünde yerini almış küçük ama etkileyici bir avcı. Daha fazla büyüleyici bilim videosu için Exception T V'ye abone olmayı unutmayın.